Merhaba arkadaşlar. Klima video serimizde bugünkü konumuz klima dış ünite fanı. Yine her zaman olduğu gibi parçanın göreviyle videomuza başlıyoruz. Dış ünite fanının görevi arkasında bulunan eşanjör içerisindeki soğutucu akışkanla hava arasındaki ısı transferini artırmaktır. Peki bunu nasıl sağlar? Eşanjör arkasından emmiş olduğu havayı eşanjör kanatçıkları arasından geçirerek tekrar ortama üfleyerek sağlar. Bu esnada ısı transferi gerçekleşir ve soğutucu akışkan hal değiştirir. Hem ısıtma modunda hem de soğutma modunda bu şekilde çalışır. Peki soğutma modunda bu işlem nasıl gerçekleşir? Soğutma modunda kompresör içerisindeki soğutucu akışkanı yüksek sıcaklıkta ve yüksek basınçta gaz halinde dış ünite eşanjörüne basar. Bu esnada fan ortamdan emmiş olduğu havayı yine kanatçıklar arasından geçirerek ön tarafa doğru üfler. Eşanjör içerisindeki soğutucu akışkan gaz halinde ve yüksek sıcaklıkta olduğundan kanatçıklar arasından geçen hava eşanjördeki ısıyı emerek soğutucu akışkanı soğutur. Soğuyan soğutucu akışkan gaz halinden sıvı hale geçer. Yani siz yaz mevsiminde bir dış ünitenin önünden geçerseniz size sıcak hava üfleyecektir. Bunun sebebi de eşanjör içerisindeki soğutucu akışkanın ısısını hava emer ve tekrardan ön tarafa doğru üflenir. Isıtma modunda ise kompresör bu sefer soğutucu akışkanı yüksek basınçta ve yüksek sıcaklıkta iç üniteye basar. İç ünitede sıvı hale gelen soğutucu akışkan yine dış ünite eşanjörüne gelir. Bu esnada yine dış ünite fanı ortamdan emmiş olduğu havayı eşanjör üzerinden geçirir. Burada da az öncekinin tam tersi gerçekleşir. Bu sefer soğutucu akışkan hal değiştirebilmesi için ısınması gerekecek. Yani ortamdaki havanın sıcaklığını soğutucu akışkan emerek sıvı halden gaz haline geçecek. Isı transferi bu şekilde gerçekleşeceğinden dış ünite fanı da bu sürece katkıda bulunacaktır. Eğer dış ünite fanı her iki konumda da çalışmazsa sistemin performansı düşecektir. Bunun sebebi de eşanjör içerisindeki hal değişimi yavaşlayacaktır. Her iki modda da dış ünite fanının görevi budur. Çalışmadığı takdirde de az önce söylediğim gibi sistemin performansı düşecek, hatta sistemde arızalara da yol açacaktır. Bir sonraki videomuzda da bu arızalara hep beraber göz atacağız. Şimdi hem on-off klimada hem de inverter klimalarda dış ünite fanı nasıl çalışır biraz da bunlardan bahsedelim. Eski tip diye tabir ettiğimiz on-off klimalarda dış ünite fanı tek devirde çalışır. Yani herhangi bir devir kontrolü yoktur. Yine bu klimalarda dış ünite fan motoru kalkış yapabilmek için bir kapasitöre ihtiyaç duyar. Kapasitör sayesinde kalkışını gerçekleştirdikten sonra yine çalışmaya devam eder. Fakat inverter klimalarda bir kapasitöre ihtiyaç yoktur.
Fan motoru kalkışını elektronik kart sayesinde gerçekleştirir. Yine inverter klimalarda elektronik kart sayesinde dış ünite fanının devri ayarlanabilmektedir. Elektronik kart klima sensörlerinden almış olduğu bilgilere göre dış ünite fanının devrini ayarlayabilmektedir. Bu sayede de fazla miktarda enerji tüketmemiş olur. Düşük kapasiteli klimalarda dış ünite fanı bir tane bulunur. Fakat kapasite yükseldikçe, eşanjör yüzey alanı genişledikçe kullanılan fan motoru sayısı ikiye çıkarılır. Örneğin bazı salon tipi klimalarda, yüksek kapasiteli klimalarda eşanjör yüzey alanı genişlediği ve büyüdüğü için kullanılan fan motoru ikiye çıkarılabilir. Buradaki amaç eşanjör içerisinden geçirilen havanın miktarı artırılarak ısı transferinin artırılmasıdır. Bu tip klimalarda yine tek bir fan motoru kullanılsaydı bu sefer ısı transferi yavaş olacaktı. Yine klimanın performansı düşecekti. Yani her klimada tek bir dış ünite fanı bulunur diyemeyiz. Klimanın kapasitesine göre kullanılan dış ünite fanı sayısı da değişkenlik gösterebilir. Son olarak dış ünite fanının dönüş yönünden bahsedeyim. Bu dönüş yönü klimanın performansı için oldukça büyük bir önem arz etmektedir. Bunu ben nereden anlayacağım? Bunu ben fan motoru üzerindeki şemadan da bulabilirim. Dış ünitenin üst kapağındaki şu oktan da anlayabilirim. Bu ok ve şema üzerindeki ok bana dış ünite fanının saat yönünün tersine döneceğini gösteriyor. Eğer bu dönüş yönü bu şekilde olmazsa klimanın performansı yine düşecektir. On-off klimalarda yapılan yanlış kapasitör bağlantısıyla beraber dış ünite fanı saat yönüne dönebilir. Bu bağlantıyı düzelttiğinizde yine dış ünite fanı saat yönünün tersine dönebilir. İnverter klimalarda ise kart üzerinde yapılan yanlış kablo bağlantılarından dönüş yönü yanlış olabilir. Yine bunu da kart üzerindeki bağlantıları kontrol ederek değiştirebilirsiniz. Yani dış ünite fanı arka taraftan emerek havayı ön tarafa doğru üflemelidir. Klima montajlarında, klima çalıştırıldığında dış ünite fanının dönüş yönüne de bu şekilde dikkat edebilirsiniz. Dış ünite fanı ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videomuzda dış ünite fanı ile ilgili oluşabilecek arızaları inceleyeceğiz. Videoyu sonuna kadar izleyenlerden inverter klimalar hakkındaki düşüncelerini yorumlar kısmında paylaşmalarını rica ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.